Bugün sizinle Demolition Derby'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu arabayı almıştık en son. Bakın böyle güzel arabamız var. Hatırlıyorsanız bayağı güzel arabamız vardı. Ama bunları almak çok zor. Şimdi biz bir basalım. Bayağı haritamız vardı bizim. İlk olarak şuraya basalım arkadaşlar. Evet, gidiyoruz haritamıza. Evet arkadaşlar, bugün sizinle 3 oyun oynayacağız. Hep kapışma modu. Hatırlıyorsanız turbomuz var. Ama turbo doluyor. Ya. Hem turbo hem onu basmak çok zor olacak. Alıyorum. Donk vuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha vuruyorum. Bayağı vurdum adama. Adam çatladı. Heh, güzeldi ama. Nerede o kırmızılı? Bir de ben çatlatayım abi. Kırmızılı. Oo, burada. Güzel. Kırmızılı konut. Ya. Ya arkadaşlar ya Allah. Herkes. Ya şu. Ya buna çarpacağım. Herkes bana çarpıyor. Gelin kapışalım. Ya araba gazlasana ya. Araba çok berbat çıktı. Baştan başlatacağım. Bu böyle olmayacak. Baştan. Baştan başlatacağım. Tamam. Geliyor. Ve kamyonete vuruyor. Ya araba. Araba çarpma be oraya. Ha, çarptı. Oh canıma değsin arkadaşlar. Herkes bana çarpıyordu. O diye çarptı. Selamünaleyküm. O Bugatti almış. Güzel araba. Çok hızlıdır. Değil mi arkadaşlar? Ona bir de turbo taktım mı çok iyisindir. Yani bir şu adama çarpalım. Hep o adama çarpacağım. Kamyonet gibi şey almış ya. Kırtır gibi. O yüzden onu patlatmamız gerekiyor. Ya!
Bana değil. Bana değil ya, kamyonet. Ya onlar çok kaşınıyor. Kamyoneti vurmayalım. Ama çok az can kalmış. Ama aynen ya. Ya son anda kaçıyor ya. Ölecek şimdi, onu ben vurmam gerekiyor. Oh canıma değsin. Heh, bir de kamyonete vurdum. Hop bir de ona vurdum. Tamamdır. Başka isteyen var mı? Sen. Allah Allah Allah. Kaçtım. Turbo doluyor. Dolsun. Ben de turboyla adama çaklıyorum. Hop. Hop. O adam ölecek. Allah bana geliyor. Geliyor cidden. Başka gelmek isteyen. Oh canıma değsin. Ben öldüm ya. Daha dayanamam. Geliyor şimdi kesin bir de. Aynen. Aynen. Bak bak bak, bir de beni şakalıyor. Tam geliyor geliyor bana vurdurmak için. Dönüyorum hemen. Oh canıma değsin, bir de o gitti. Birinci benim arkadaşlar. Yay. Yay arkadaşlar ve yay. Bir daha bastım. Şu anda bu ikinci turumuz. Neden ikinci derseniz aslında üçüncü ama az önceki olmadığı için baştan başlattım ve normal olarak olmadı. Tamam. Hop, bütün gazımızı ona verdik. Geliyor mu? Hayır. Kim bana vurmuştu? Sen miydin? Sen miydin? Sen miydin? Kim de yeşilliğe vurmuştum. Abi. Tamam, kırmızı. Belirlendi artık hedefimiz. Kırmızıya vuracağız, o bana vuruyor çünkü hep. Bak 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 geliyor. Hadi bay bay. <laughs> Çarptı arkadaşlar. Bakın ben de size böyle fakelerim o zaman. Bak bak o da gitti. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel. Allah fena tostladım. Araba.
Tamam. Hedefimiz o mor. Ya bana bir vurmayın ya ya. Ya. Ya bir vurmayın. Ya gıcık oldum, şuna vurun ya. Ya bunlar gerçekten kaşınıyorlar. Ya gidin abi. Kaç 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 kaç. Bak bak bana geliyormuş ha. Bak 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 sen bak. Heh, isteyen var mı? Gelin. Gelin hadi. Hadi ne oldu? Hop bir de taklama atayım. Ya beni buldu. Ya illa bunu bekliyordun değil mi? Oh canım. Bunu kabul ettirmiyoruz. Başta. Başta oynuyorum arkadaşlar, ikinci turu hep başta aldığımı biliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle hemen bir yer ayırayım da. Allah arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Fake. Fake attım adama. Hadi geçmiş. Hoppala dur. Bir saniye dur. Hoppala cuppala. Selamünaleyküm gençler. Turbo işe yaramıyor. Hayır. Evet. Hop yolu yarı. Ya ikisi birden geliyor ya. Takıntıları benim. Ya vurun şöyle dandik arabalara. Ya aa. Şimdi onlara bir turboyla vuracağım. Görecekler. Geliyorum. Gel. Gel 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 gel. Hoppala. Hoppala. Ne oldu? Ne oldu? Bana dalıyordunuz. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Artistlik yapmayacaktınız gençler. Hoppala. Hop turboyla yine basacağım. Kaçalım mı? Yok. Gerek yok. Hoppala basıyorum turboya. Geliyorum. Şaplatıyorum. Başka isteyen var mı? Herkes kırmızılandı. Bu bölüm bizdedir arkadaşlar. Onlar çarpışsın, biz izleyelim. Değil mi ya?
Hadi bir günümüz daha gidiyor. Allah, tekerleğe çarptım. Yavaşça dönüyoruz. Ana geliyor geliyor geliyor. İkiniz mi kaldı? Allah Allah Allah. Allah, izlemek çok heyecanlı arkadaşlar. Kim yenecek? Herkes kırmızılı. Ana adama takılmış. Ben işte almıyorum artık. Hoppala. Vur be tane. Ben öldüm, ben öldüm. Kaç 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 kaç. İnşallah ikisi birden gider de ben. Anam geliyor geliyor. Son vuruş oldu. İkimiz birden gittik mi? Hayır arkadaşlar, bu da bitiyor. Param çoksa araba alacağım. Birik birik birik. Oy. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer 6 like atarsanız bu arada bu kapışma oyununa devam ederiz. Bay bay.